Bunu ben de duymaya başladım son günlerde. Yurt dışında olmama rağmen. Varlık barışı nedir? Kapsamı nelerdir? Use case diyeceğim ama Türkçesi aklıma gelmedi. Ne tarz durumlarda varlık barışına başvurabilirim?
Evet, bu şu anda gündemde olan bir konu. Herkes de araştırmaya başladı. Varlık barışı 30 Haziran'a kadar yurt dışındaki kazançların Türkiye'ye getirilmesi halinde hiç vergi ödemeden ve hiçbir vergi incelemesine tabi olmadan kazançlarınızı Türkiye'ye getirmek anlamına geliyor. Bu önemli bir avantaj. Burada işte Upwork veya bu platformlar üzerinden elde eden gelirler açısından da önemlilik arz ediyor. Bunları muhakkak muhasebecileriyle görüşmesi lazım arkadaşların. Örnek, yurt dışında geliriniz var Upwork üzerinden. Ama bunu şimdiye kadar Türkiye'ye getirmediniz. Türkiye'de bir bankadan bununla alakalı özel bir döviz hesabı açtıracaksınız. Ekinde bu formu doldurup, bir form var. Kanunun nasıl yapılacağı ile alakalı, yani nasıl beyanname verileceği ile alakalı. Elde ettiğiniz geliri bu banka şubesine transfer ediyorsunuz. Formu doldurarak. Burada yani vergilendirmenin dışına çıkmış oluyorsunuz. Ama Türkiye'de bir mükellefiyetiniz varsa ve gelirlerinizi hala getirmediyseniz burada da beyanname aracılığıyla vergi dairesine bu durumu bildiriyorsunuz. Ama mükellefiyetiniz yoksa, yani gelir elde ettiniz ama bir mükellefiyet açmadınız. O zaman da şunu yapmak doğru olacak. Önce vergi mükellefiyetinin açılması, ardından paranın Türkiye'ye getirilmesi. Burada sizi vergi incelemelerinden koruyacağı anlamına gelmektedir. Tabii burada inceleme memurları farklı görüşler beyan etmekte ama bu iş vergi mahkemesine, yani bir dava açılması konusuna geldiğinde kazanan taraf siz olacaksınız.
Önce şirket açıyorum. Şirket açtıktan sonra paramı Türkiye'ye getiriyorum.
Evet, burada şey takılıyor arkadaşlar. Yurt içi varlık barışı, yurt dışı varlık barışı. Ya bunun yurt içindeki olan kısmı, siz buradasınız.
Hı hı.
Bir vergi mükellefiyetiniz yok veya var. Ama yurt dışında gelirleriniz var. Bunları Türkiye'ye getirmemişsiniz. Eğer yoksa mükellefiyetiniz, hemen bir mükellefiyet açtırarak kazançlarınızı getirin. İncelemeden kurtulun. Ve varsa da hani getirmekte geciktiğiniz bir durum varsa ve faturasını kesmediyseniz o zaman yine getirin. Yurt içindeki bu Varlık barışından faydalan.
Tamamdır.